Gösterdiğinde İstanbul Havalimanı'na indi ve Mehmet Aydın polislerle birlikte hemen havalimanının içerisinde yer alan Mülki İdare Amirliği'ne getirildi. Burada işlemleri yapılacak ve Mehmet Aydın kameraların karşısında kırmızı bültenle aranıyordu. 19 Mart 2018 tarihinden itibaren kırmızı bültenle aranan Mehmet Aydın artık İstanbul. Mehmet Aydın İstanbul Havalimanı iner inmez hemen havalimanı içerisindeki işte bu binada sağlık kontrolünden geçirildi. Şimdi yine havalimanı içerisinde yer alan bu binada İstanbul Havalimanı Adliyesi'nde savcılığa ifade verecek.
Ya çıksana ATV.
Şimdi savcılığa giriş yapıyor.
ATV çık oradan. A Haber.
Lütfen ATV burada.
A Haber pardon. Abi ne yaptın öyle ya? Arkadaşlar burada o kadar televizyon var ya, helal olsun size ha. Vallahi bravo.
Kurtarsınlar, büyütsünler yani görüntüde.
Lütfen. Sen biz geri geri düzenli yürüyoruz. Tamam. Tamam, içeri kimse girmesin ama bak. Yok yok. Tamam abi, tamam. Düşersin, dikkat et, düşersin, düşersin. Tamam. Tamam arkadaşlar, tamam.
Artık.